Çekme çekme çekme.
Şu an oturacak bakalım. Yatıyorum falan.
Herkesin makara çok üst düzey ya. Çekme! Çekme! Çekme ya!
Nerede geliyor?
Ahmet hemen yolda gidiyor.
Ne yaptın canım? El, el, el. Gözüm görmüyor da.
Ben sana atacağım.
Pardon, çok pardon. Pardon, pardon.
Sesin ne, nereden geldiğini göremiyorum.
Hocam çekme, çekme. Çekme hocam, çekme.
Vur vur.
Hayırdır? Kıpırdama lan.
Bıraksana kaskını japonu öyle gel.
Çaldık.
O gün canlı mı? Canlı mı?
Yalan söyledik.
Çekme kardeşim, yasak.
Sallama ayakları.
Müdürün yalanı. Yüce Rabbim amir olsun diye yarattık ya.
Eda, neden ayağımı koyayım?
Ne lan bu? Söyle bu ne, L P G'li misin?
Sapkın.
Gerizekalı.
Sessiz.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Karakolda görürsünüz.
Oğlum güneş yükleniyordu aslında, iyi geldi. Kemiklerim güneş gördü ha bu sene. Evet. Kendimi fizik çimlerine bak.
Emir Kulları niye kimseye küfür etmiyor? Kimse küfür etmiyor. Bence yalancılar.
Bravo!
Çekmeyin hocam.
Emir başı geldi. Adam!
Hey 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 hey!
Kapat!
O gün mikrofon açsana kanka, bir ses alalım.
Ses. Türkiye ve dünya kamuoyuna duyurulur. on üç yılın ardından biz kötüler tekrar direnişe geçmiş bulunuyoruz. Kampüsümüzün içinde, dışında tüm iyiliklere direnmeye devam ediyoruz. Demokrasiye, insan haklarına ve özgürlüğe bilindiği gibi düşmanız. Kötülüğü bedenlerinde ve ruhlarında barındıran teröristler, bilim düşmanları, demokrasi karşıtları, vatan hainleri ve şiddetten yanıp tutuşan hastalıklı azgın azınlık ODTÜ'lüler olarak bu topraklardaki tüm kötülüklerin failleri biziz. Biz kötüyüz. Çünkü ihmallerimiz ve rant hırsımız yüzünden altı Şubat depremlerinde binlerce yurttaşın ölmesine biz göz yumduk. İnterneti kestik, çadırları sattık, gelen yardımları engelledik, depremzedelere küfrettik. Yetmedi. Halkın öfkesini bilinçli bir şekilde sığınmacılara yönelttik. Bu da yetmedi. Depremzedelerin barınma sorununu hala çözmeyip, vaat ettiğimiz konutları yapmayıp konteyner kentlerde süründürdük. Arsalarına çöktük, üstüne üstlük akıllanmadık. İstanbul'da altı gün önce olan deprem sonrası Gezi Parkı'na sığınan insanlara saldırdık, çadırları dağıttık. Biz kötüyüz çünkü Gezi'de direnen halkı biz kriminalize ettik, biz hedef gösterdik. Biz kötüyüz çünkü Ali İsmail'i, Berkin'i, Ahmet Atakan'ı, Ethem'i ve nicelerini biz öldürdük.
Ellerimizdeki kanlar bize yetmedi. Uydurma bir kumpas davasıyla iki yüz elli beş insanı biz yargıladık. Şu anda hala Osman Kavala ve Can Atalay da aralarında bulunmak üzere beş kişiyi kendi hapishanelerimizde hukuksuzca yine biz tutuyoruz. Biz kötüyüz çünkü Gezi'den o kadar çok korktuk ki öğrencilerin hakları için bir araya geldiği her an her yere tomalarımızı ve çevik kuvvetlerimizi gönderdik. İşkencelerle gözaltına aldık. Kimyasal suları, gaz kapsüllerini ve plastik mermileri öğrencilerin kafalarına nişan alıp biber gazlarımızla onları boğduk. YÖKsüz, polissiz, parasız, demokratik ve özerk üniversite isteyen öğrencileri kendi kampüslerinde ablukalara aldık. Çevik kuvvetleri kayyum rektörlerimiz ile okullara soktuk. Kendi çimlerinde oturan öğrencilere saldırttık. Biz kötüyüz çünkü seçimlerde korktuğumuz isimleri hapislere tıktık. Halkın iradesiyle seçilen belediye başkanlarına kayyum atadık. Kürt siyasetçileri kriminalize edip iktidara geldiğimizden beri terör yaftalarıyla kendimizi meşru kıldık. Tutuklu gazetecilerin, ihraç akademisyenlerinin sorumlusu biziz. Halkın avukatı Selçuk Kozağaçlı'ya psikolojik şiddet uygulamak için önce salıp sonra yirmi dört saat bile geçmeden tekrar tutuklayan yine bizim kötülüğümüz. Biz kötüyüz çünkü Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını hukuksuz bir şekilde iptal ettirip kendisini ve onlarca kişiyi Silivri'ye kapattık. Biz kötüyüz çünkü daha fazla kar etmek için işçiyi, emekçiyi aç bıraktık. Güvence olmadan çalıştırdık. İşsizi de ölüme terk ettik. Kaçak maden ocağında çalıştığımız, çalıştırdığımız Afganistanlı işçi Vezir Muhammed Nurtani'yi öldüren ve cesedini yakan da biziz. Soma'da, İliç'te maden işçilerini bile bile yine biz ölüme yolladık. Ailelerine sus payı verip avukatlarını biz tutukladık. İşçilerin sendikalaşmasına izin vermedik. Hatta işçiden, emekçiden, halkın ta kendisinden o kadar korktuk ki bir Mayıs'ın yeri olan Taksim'i yasakladık. Biz kötüyüz çünkü devrimci tutsakları kuyu tipi hapishanelere, tabutluklara tıktık. Açlık greviyle direnenleri de ölüme terk ettik. Sağlık durumları giderek kötüleşmesine rağmen tutukluları özgürlüklerine kavuşturmadık. Hapishanelerden ölümhaneler yarattık. Biz kötüyüz çünkü gözaltındaki kadın ve lubunyalara cinsel saldırıda bulunduk. Hatta o kadar kötüyüz ki işkencemizi transfobiyle aklamaya çalıştık. İstanbul Sözleşmesi'nden biz çıktık. altı bin iki yüz seksen dördü yine biz uygulamadık. Kadın ve trans cinayetlerinin baş sorumlusu da biz ve bizim çürümüş düzenimizdir.
Bu kadar kötülüğün üstüne aile yılı safsatası altında kadınları metalaştırdık, objeleştirdik, lubunyaların varlığını yok saydık. Onur yürüyüşlerini kriminalize ettik. Biz öyle kötüyüz ki sadece yetişkinleri değil, yeni doğan çetesiyle bebekleri, kar marjını artırmak için de çocuk işçileri öldürdük. Bisiklet almak için çalışmak zorunda kalan Abdurrahman Özkul'un katilleri biziz. Biz kötüyüz çünkü sadece insanla da kalmadık. Yaşayan her canlıya zulüm etmenin bir yolunu bulduk. Sokak hayvanlarını barınaklarda vahşice katlettik. Akbelen'de, İkizdere'de, Artvin'de, Samandağ'da, Kaz Dağları'nda ormanları biz talan ettik, sermayeye peşkeş çektik. Biz kötüyüz çünkü eğitime ayıramayacağımız bütçeyi sermaye sağladık. Devlet okullarını velilere temizlettik. Yetmedi. Lisedeki sendikalı öğretmenleri açığa aldık. Evrimi müfredattan çıkartıp kendi propagandalarımızı koyduk. Biz kötüyüz çünkü Madımak'ı yakanları biz savunduk, biz akladık. Roboski'yi biz bombaladık. Ankara Gar katliamı ve Suruç'ta otuz üç öğrencinin katledilmesine biz yol verdik. Hrant Dink'in, Metin Lokumcu'nun, Reşit Kibar'ın, faili meçhullerin katilleri biziz. Biz kötüyüz çünkü K Y K yurtlarında kalanları ihmallerimizle biz öldürdük. Öğrencileri intihara sürükledik ve bunu toplumsal değil, bireysel problemlermiş gibi göstermeyi başardık. Biz kötüyüz çünkü Filistin halkının haklı mücadelesini destekler gibi gözüküp İsrail'e mühimmat ve benzin taşıyan, soykırıma ortak olan yine bizdik. İsrail'in kanlı parasıyla zenginliğimize zenginlik katanlar da biziz. Burada durmadık. Suriye'de gerçekleşen Alevi katliamının failleriyle yine biz masaya oturduk. A B D'nin emperyalist emellerine araç ve garantör olduk. Biz bu yüzden kötüyüz. Kadının bedenini, çalışanın emeğini, insanın manevi değerlerini, köylünün toprağını, suyunu, Lubunya'nın kimliğini, Alevi'nin inancını, Kürt halkının haklarını, yaşam onurunu, sanatın, akademinin, medyanın özgürlüğünü biz iktidarımıza tabi kıldık ve yine biz yok saydık. Orta Doğu halkının ölüm fermanında imzası bulunanlardan biri de bizdik. Tüm Türkiye ve dünya kamuoyuna sesleniyoruz. Gözlerinizi kapayın, kulaklarınızı tıkayın. Kötüler direnişe devam ediyor.
O, o el hareketini yapma.
Kötülerin dikkatine on üç yılın ardından tekrar yeryüzüne inmiş, kötülüğün vücut bulmuş halini olan ODTÜ öğrencileri. on üç yılın ardından tekrar buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederiz.